İlçe, dört tane ilçe hastanesinin bu sene inşallah inşaatı başlanıyor. Demin dedim.
Sağlık ocakları var.
Sağlık ocakları var üç tane büyük şeyde.
Sarıkamış Kars'ta.
Sarıkamış'ta bir tane, Başköy'de bir tane, Kars'ın merkezinde bir tane Subatan'da. Bunlar hep dönemimizde alınmış ve ihalesi, ihale aşamasına gelmiş. Onları da yaptık. Onlar da bizim haneyle ilgilidir. Yani iki millet AK Parti ve ama AK Parti ama iki milletvekili hanesiyle ilgilidir. Söylemiyorduk. Baktık ki birileri söylesin diye biz de şimdi söylüyoruz yani. AK Parti eyvallah dediğim gibi Türkiye'nin bütçesi yapılırken önümüzdeki senenin bütçesi bu sene Eylül'de, Ekim'de yapılıyor. Ondan sonra gidiyor şeyden çıkıyor. Sene sonuna kadar meclisten çıkıyor. O bütçede vilayetlere gönderilecek, kurumlara gönderilecek para bellidir. O, o paranın dışında da bir pasta koyuyor masanın üstüne. Bu devlet planlama teşkilatında acil ödeneklerle ilgilidir. Ek ödenekler dediğin. Oradan o pastadan, maliyenin o ek pastasından da koparmak da milletvekiline aittir. Şimdi biz onu kopardığımıza inanıyoruz. Üniversite hastanesi, üniversite hastanesi sadece değil. Üniversite binaları geldik, siz biliyorsunuz. Nerede o her bir temel atmış hepsi duruyor. Üniversite binaların hepsini bitirdik. Ondan bitirdik. Barajları ondan bitirdik. Hastanemizi ondan bitirdik. Birçok tesisimizi, yollarımızı, sularımızı bunlarla bitirdik. AK Parti iktidar eyvallah, o pastadan da beceridir ki alasın. Biz bunu aldığımıza inanıyoruz. O şekilde yaptık o hizmetlerimizi. Ya iyi günlerimiz oldu, acı günlerimiz oldu. Tenkit edildik. Bu tenkitlerin e, dozu bir bazen fazla oldu. İşte o e, dediğiniz o da o öbür şey de ondan dolayı. Çünkü öyle hakikaten de gerçek değildi. Yani ben mesela onları o başlığı atarken e, uçak biletlerimi götürdüm, kendilerine verdim. Dedim ya sen şimdi ilan ediyorsun ama ben geçen hafta buradaydım mesela, şurada uçak biletim falan. Şimdi bu niye böyle oldu? Ben şunu söylüyorum. Mahmut o dönemde şeydi, e, milletvekiliydi değil mi o dönemde? Şeyde, o kayıp ilan işine. Yoksa Selahattin miydi? Yani, şimdi Mahmut Bey bir dönem yaptı, ben üç dönem yaptım. Bu üç dönemin verdiği şeyler e, tabii e, açık söylüyorum. Hem parti içerisinde hem parti dışında. E, mesela e, öbür partilerden milletvekili çıkarmadı bir kısmı. Mesela C M H P, C H P milletvekili çıkarmadı son dönemlerde. E, parti içerisinde ve parti dışında göze batıyorsunuz. Yani siz gideceksiniz ki gelsin birisi. Yani ben birinci sıradayım düşün. Ee, başka birin sen adayın seni hep içeride de dışarıda da. E, şimdi öbür parti bakıyor ki burayı bırakmıyor bize. Ve içindeki parti de bırak, bakıyor ki diyor ki ulan gitmeden bana sıra gelmiyor. Dolayısıyla böyle doz aşırı saldırılar oldu. İçeride ve dışarıda oldu. İçeride servis yapıldı.
Oldu. Çünkü her parti siyasetin doğasında bu var. Dolayısıyla biz tabii bazı şeylerde de kırılmaz değil. Çünkü ben hak etmedim o dönemlerde o şeyleri. Hep biz Mahmut sonra geldi, beraber gittik. Sabahtan akşama kadar gideceksiniz. İşte geliyor. Sen bırak şeyleri. Bakanların e, odalarına gitmeyi. O gün bakıyoruz bakanlardan hangisi şey e, nöbetçi, nöbetçi bakanlara bakıyoruz. O gün sağlıkla ilgili problemimiz var. Yoksa işte ulaşımla var. O gün Ulaşım Sağlık Bakanı var orada. Gidiyoruz hemen bekliyoruz. Bakanlar Kurulu liste şeyine sıralarına geldiği zaman gidiyoruz yanlarına oturuyoruz. İşte şu var bu var orada artık kendi e, şeyinde bakanlığında e, çok beklemektense bir kısmını orada hallediyorsun. Bir kısmı genel müdürlere gidiyorsun hallediyorsun. Bir kısmı çok şey olmuştur. Mesela bu Kars Barajı ile ilgili söyledim, siz yoktunuz. Devlet planlamanın listesine şey yatırım programına girmesi gerekirdi. Biz kışın devlet planlama müsteşarını buraya getirdik. Kimsenin haberi yok. Onun alması lazım çünkü bakan en son kabul etti. Bakan da ilkin işte mevcut tesislerle mevcut tesislerin bu hızla kırk yıl sonra ancak bitirebiliyoruz falan. Yeni tesis almıyoruz falan. Onu ikna etti. Ondan sonra o dedi ki gidin müsteşarı ikna edin. Devlet planlama ikna olmadan çünkü onlar bu parayı şey yapıyorlar. Dolayısıyla kışın onu getiriyoruz. Onunla ilgili bir takım şeyler var. Üniversite hastanesiyle ilgili üniversite bir oturun daha sonra bir basın var burada.
Merhaba arkadaşlar.
Üniversite hastaneleriyle ilgili işte o zamanki rektör geliyor diyor ki S S K binasını bize plana programı alın, sizden para istemiyoruz. Daha sonra biz gidiyoruz Abdüllatif Bey'le o zamanki şey bakanı e, nedir o Başbakan yardımcısı ki ona bağlı. Ondan sonra gerekli yetkililerle falan görüşüyoruz. Onlardan işte bunun programa alınmasını temin ediyoruz. Ondan sonra e, o bura, bura değil de yeni bir bu aşama, yeni bir hastanenin yapımı daha iyi olur diye oradaki devlet planlama müsteşarıyla anlaşıyoruz falan filan. Yani o deminki dediğim o pastadaki beceriler, bunlar hep beceriler. Sarıkamış'taki onu ormanların milli park ilan edilmesi, onu demin orada e, unuttuk söylemeyi. Oradaki şimdi orada da yazılı, e, şimdi Çanakkale'deki gibi anma alanlarının yapılması en son karar verdiler. iki bin on dört yılına kadar o bitecek. Şimdi o planlar, projeler yapıldı, e, ihale safhasına geldi o alanlar. Bunlar niye söylüyorum? Bunlar e, o pastadan koydukları, masanın üzerinde koydukları o bir büyük pastadan pay almanın becerileridir. AK Parti sundu ortaya. Bir kısmını gönderdi, bir kısmını da orada bıraktı. Onu getirmenin şeyleridir. Biz inanıyoruz ki Şeyleri yaptık. Yani acılar oldu. Ne yapalım? Acılar da oluyor böyle. O keşke bugün bizim şey gelseydi. O söz vermişti, gelmedi Gümüşpala. Gümüşpala'yla da konuşacaktık karşılıklı. O gece. Ha Naif Bey geçen gün, yani ben ismini de veriyorum. Biz şimdi geldik, kimseyle de dalaşmadık, bulaşmadık. Kılıçdaroğlu'na söylemiş işte milletvekilleri gittiler, yattılar falan filan. Ya ben şahıslara hiç inmedim. Dikkat ediyor musunuz? Hiçbir bir diğer partilerin şahıslarıyla ilgili ben sadece diğerleri şunu yapmadı değil. Biz neyi yaptık? Dikkat edersen ona odaklandık. Kimseyi suçlamadık. Diğerleri hala birilerini kötülemekle, birilerini yani şey yapmakla, e, Kılıçdaroğlu ben bak diyor, efendim milletvekillerimiz geldi burada yaptı. Ya şunu yaptı da bunlar ne? Şimdi elinizdeki bunlar, ben inanıyorum ki iki bin iki yılına kadar olanlardan daha çoktur bu yatırımlar. İşte dediğim gibi dev yatırımlar. Hiç böyle dev yatırım olmamıştır. Bir şeker fabrikası diyelim yaptık, o da başka şeyi var. Şeker fabrikası, bir çimento fabrikası yapıldı. O da şu andaki muhalefet yapmadı. Şu andaki muhalefet yapmadı bunları. O dönemde yine bizim uzantılarımız yaptı bunları. Siz biliyorsunuz. Şimdi e, orada topu topunu yaparsan o yetmiş seksen trilyonluk bir yatırımdır onların hepsi. Ya bizim bir barajımız şu anda demiryolu barajı şey, şeyimiz beş yüz altı yüz trilyondur eski parayla. Şimdi bunları kattığın zaman çok büyük şeyler yaptık. Biz bir şeye de bulaşmadık ikimiz de, ne ihalelere bulaştık, ne e, ailelerimiz bulaştı, ne isim çıktı, ne kötü şeylerden falan çıktı. Biz bununla ilgili de ilk kendimiz de bu hususta e, yani şey yapıyoruz, ya ne iyi şey yapmışız. Ben şimdi alnım bir yerde ya is, ismim başka kötü bir şeyle çıksaydı ya da bir ihaleyle çıksaydı ben nasıl gezecektim Kars'ın içerisinde? Dolayısıyla bu şeyleri e, bir milattır sizin için, onları saklayın. Size ne demek istediğimi biliyor, anlıyorsunuz. Bu bizim partimiz de olsa, başka şey de olsa bu yarıştır. Ben açık söylüyorum. AK Parti yine iktidardır. Biz AK Parti'nin milletvekiliydik. İster başka bir parti iktidar olsun, ister bu dönem için söylemiyorum. Bu dönem AK Parti iktidar. Biz bu milletvekillerinde yaptığı, takip ettiği işler var. Biz şimdiye kadar tevazu gösterdik. Bunları diyoruz ki bizim dönemimizde, AK Parti döneminde bizim zamanımızda yapılmış değil. İnanıyorum ki bizim arkadaşlar da bunun üzerine şeyleri koyarlar, hizmetleri koyarlar, yatırım koyarlar, devam ederler. Başkaları da gelirse başkaları da derler ki biz bunları yaptık. Hani ona şeye cevap olsun diye söylüyorum. C H P ya gitti yaptılar, bunu gitti yaptılar da bunlar ne? C H P buraya hiçbir baraj yapmış mıydı? Hiçbir e, hastane yapmış mıydı? Hiçbir yol yapmış mıydı? Hiç yapmış mıydı hiç bunların bir tanesi?